Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere buradaki şu şahsı nasıl kaldırabileceğimizi göstereceğim. Bilgisayarım silinebiliyor ama diğeri silinemiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Sağ tık kişiselleştir. Windows yedi Ultimate kullanıyorum. Buradan masaüstü simgelerini değiştirin ve burada işte bunlar. Böyle yaparsanız, hepsini açarsanız, uygularsanız bakın şu şahıslar geldi buraya. Gereksizler. Bunları tabi siliyoruz. Hiç ihtiyacımız olmayacak. Bunu da kaldır, bunu da kaldır, bunu da kaldır, bunu da kaldır. Hop bir gittiler. Açtık ikisini de. Uygula dedik. Gel abicim. Gel abicim. Tamam. Temalara izin ver. Simge değiştirmek için. Simge değiştir. Buna ne koyabilirsiniz? İşte amanin amanin. Şu konulur yani. En iyi ne konulabilir ki başka? Yapamıyorum. İşte şu. Eskisi daha iyiydi. İptal diyeceğim. Evet, bu videodan bu kadar. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Anlamadığınız bir nokta olursa aşağılardan yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.